Sevgili öğrencilerim, merhabalar. Bugün dersimizde sizinle, sizlerle paralel ve meridyenlerin özellikleri konusunda e, değineceğim. Geçtiğimiz derse değinmiştim. Burada sadece görsellerle e, desteklemek niyetindeyim. E, umarım sizlere faydası e, olur. Şuradan slaytımızı açıyorum hemen. Evet, e, şu dikey olanlara meridyen, yatay olanlara ise e, biliyorsunuz. Çizgiler dünya üzerinde bir yerin coğrafi konumunu belirlemede yardımcı olur. Nasıl ki bizim evlerimizin adresi varsa ülkelerin, şehirlerin de e, adresleri var. Bu, bu adresler paralel ve meridyenler üzerinden özellikle de belirlenmektedir. E, paralel e, baktığımız zaman şu e, yatay çizgilerin e, biz paralel diyoruz. Şu ortadaki dünyamızı iki eşit parçaya bölen çizgiye ise ekvator demekteyiz. E, haritalarda doğu batı doğrultusunda enlemesine uzanan çizgilere deniyor. Başlangıç olarak her iki kutup noktasına eşit mesafede uzaklıkta olan e, ekvator kabul edilmiştir. Paraleller ekvatora paralel olarak çizilmişlerdir. Ekvatorun kuzeyindekileri kuzey paraleli, doksan tane kuzeyde var. Güneyindekine güney paraleli, doksan tane de güneyde mevcut. Yani toplam yüz seksen adet paralelimiz var. Bir yerde paralellerin dereceleri yukarı doğru artıyorsa bu yer kuzey yarımkürede yer almaktadır. Şurada gördüğünüz üzere yukarıya doğru gittikçe sayılar artıyor. Eğer ki aşağıya doğru artıyorsa da güney yarımkürededir. Güneye doğru yani artıyorsa güney yarımkürededir. Burada baktığımızda paralellerin dereceleri ekvatordan kutuplara doğru gittikçe e, büyümektedir. Evet, sıfır, otuz, altmış, doksan, e, güneyde de aynı şekilde. Başlangıç paraleli e, sıfır derece olan ekvatordur. doksan derece paralelleri de kutup noktaları. Kuzey kutup noktası ve güney kutup noktası. Evet, dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin uzunluğu kısalmaktadır. En uzun paralel çizgimiz ekvator kırk bin yetmiş altı kilometre. Kutup noktaları ise sıfırdır. Nokta olduğu için uzunluğu yoktur. Evet, haritada işaretli olan yerde aynı anda diyor iki uçak havalansa diyor. Hangisi daha önce varış noktasına gelir? Bir numaralı uçak otuz sekiz bin sekiz yüz kilometre yol alacak. İki numaralı uçaksa yirmi sekiz bin dört yüz kilometre yol alacaktır. Dolayısıyla baktığımızda iki numaralı uçak daha önce e, varacaktır. Çünkü mesafesi kısa. Kısa. Ard arda gelen iki paralel arasındaki uzaklık yüz on bir kilometredir. Bunu unutmuyorum. Ard arda gelen iki paralel arasındaki uzaklık dünyanın her yerinde yüz on bir kilometredir.
İki yer arasında kuş uçuşu mesafeyi kaç paralel geçtiğine göre bulabiliriz. Örneğin iki yer arasında beş paralel varsa ne yapacağız? beş paralel ile yüz on biri çarparak beş yüz elli beş kilometre kuş uçuşu uzaklığı buluruz. on beş kuzey paraleli ile otuz kuzey paraleli arasında kaç kilometre vardır kuş uçuşu olarak? Baktığımızda hemen ne yapıyoruz? Bakın, öncelikle yapacağımız iş arada kaç paralel geçtiğini bulmamız lazım. Yani otuz eksi on beş eşittir on beş paralel. İki paralel arasındaki mesafe kaç kilometreydi? yüz on bir kilometreydi. Dolayısıyla on beş çarpı yüz on bir demektir. Bu bin altı yüz altmış beş kilometre olarak verir. Kuş uçuşu uzaklık olarak. Yine kuzey-güney doğrultusunda boylamasına uzanan çizgilere de meridyen diyoruz. Bir kutup noktasından diğer kutup noktasına doğru uzanan çizgiler, dikey çizgiler ve paralelleri dik olarak kesen çizgiler. Başlangıç meridyenine biz Greenwich diyoruz. Greenwich meridyeni. E, meridyenler bir kutuptan başlayıp diğer kutba giden çizgilerdir. Niye Greenwich diyoruz? Çünkü İngiltere'nin başkenti Londra yakınlarındaki Greenwich gözlemevinden geçtiği için bu isimle anılıyordu hatırlarsak. Greenwich'in doğusundaki meridyenlere doğu meridyenleri yüz seksen tane var. Batısındaki meridyenlere ise batı meridyenleri deniliyor. Orada da yüz seksen, yani toplam üç yüz altmış adet meridyenimiz var. Bir bir yerde meridyenlerin dereceleri sağa doğru artıyorsa bu yer doğu meridyenlerinde yer almaktadır. Sağa doğru, yani doğuya doğru artış gösteriyorsa bu doğu meridyenidir. Görüyorsunuz. Doğuya gittikçe meridyenlerin derece sayısı büyüyor. Meridyenler dereceleri sola doğru artıyorsa, yani batıya doğru artıyorsa da bunlara da batı meridyenleri denilir. Meridyenler yarım daire e, yaylarıdır. Bir kutuptan başlayarak ekvatoru dik keserek diğer kutupta birleşirler. Meridyenlerin boyları birbirine eşittir ama aralarındaki mesafe eşit değildir. Ekvatorda en uzak, e, ekvatorda ard arda gelen iki meridyen arasındaki mesafe yüz on bir kilometredir. Ama kutuplara doğru gittikçe bu mesafe azalır. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde. Kutup noktasında ise sıfır olur çünkü birleşiyorlar. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için e, doğudaki yerlerin saati her zaman için batıdaki yerlere göre daha ileridir ki meridyenler özellikle zaman hesaplamada çok işimize yarıyor. Evet, paralel ve meridyenlerle ilgili söyleyeceğimiz konular, söyleyeceğimiz özellikler kısaca bundan ibaret. Bir sonraki dersimizde ise coğrafi koordinat sistemine değineceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. Umarım faydası oluyordur. Bununla ilgili bana dönüt verirseniz inanın çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum ve gözlerinizden öpüyorum.